Arkadaşlar merhaba, kısa bir video çekeceğim. Ee, çoğu arkadaşımız soruyor ki derinlik alma nasıl yapıyoruz, ee, malzemenin derinliğini nasıl belirliyoruz diye. Ee, şu şekilde göstereyim ben size. Cihazımız ile şöyle şu kısımda bir malzeme tespit ettik. Malzemeye bakmadım. Bakır, bronz, altın veyahut da gümüş mü diye bakmadım. Dörtlü frekans kombinasyonu ile şu an şurayı arıyorum. Şuradaki malzeme var ama derinde. Derinliğini nasıl tespit ettiğimizi göstermek amacıyla çekiyorum videoyu. Şu an bir bakın. Malzeme şurada. Malzeme kapattı bize doğru. Şimdi şuradan itibaren ileri doğru devam ediyoruz. Hiç cihazı elimizi tut bozmadan devam ediyoruz. Cihazı izleyin. Tak. Burada geri döndü. Şu kısımda geri döndü. Şu kısımdan itibaren bir, iki, üç, dört. dört metre bizi ileriye götürdü. dört metre ileriye götürdüğü için aşağı doğru da dört metre derinde varsayıyoruz. dört metre derinde malzeme.